Hep yıldızlara baktık, yalnız olup olmadığımızı merak ettik. Kızıl gezegen Mars, pas, toz ve gizem dolu bir dünya olarak hayal gücümüzü uzun süre esir aldı. Eski nehirler, kaybolmuş okyanuslar ve yaşam olasılığını hayal ettik. Merakla dolu olarak teleskoplar inşa ettik, roketler fırlattık ve Mars'a robot kaşifler gönderdik. Her görev bizi daha da yaklaştırdı. Su izleri, metan bulutları ve karmaşık organik moleküller bulduk. Ancak yaşam kanıtı bir türlü bulunamadı. Yılmadan daha gelişmiş gezginler gönderdik, daha derine indik, yüzeyin altında gizli bir şeyler aradık. Yaşam varsa, dayanıklı olacağına, en zorlu koşullarda bile hayatta kalacağına inandık. İnsanlık, uzak elçilerimizden bir işaret bekleyerek nefesini tuttu. Arayış sadece su için değil, başka bir dünyadan gelen bir fısıltı içindi. Bilmek istedik. Evrende gerçekten yalnız mıyız? Cevabın Mars'ta bizi beklediğini umuyorduk. En büyük maceramız daha yeni başlıyordu. yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş. Görev kontrol merkezinde sıradan bir gündü. Ta ki Perseverance her şeyi değiştiren bir görüntü gönderene kadar. Gezginin sondajı tuhaf, yeşilimsi bir minerali ortaya çıkarmıştı. Ama içinde mikroskobik görüntüleyici olağanüstü bir şey gösterdi. Soluk bir ışıkla titreşen, parlayan filamentlerden oluşan bir ağ. Bu bir mineral değildi. Düzenliydi, biyolojikti, canlıydı. Odayı bir inançsızlık dalgası sardı. Teşhisler yapıldı, sistemler kontrol edildi. Yapı aynı kaldı. Spektrometre verileri metabolizmayı doğruladı. Filamentler mineralleri tüketiyor, oksijen salıyordu. Bu yaşamdı. Günlerce bilim insanları her detayı doğrularken keşif sır olarak saklandı. Daha fazla test, daha fazla görüntü, daha fazla veri, ezici kanıtlar. Dünya gerçeği basit bir basın toplantısında öğrendi. Parlayan filamentlerin görüntüleri her yerde ekranlarda belirdi. Baş bilim insanı insanlığın beklediği kelimeleri söyledi. Yalnız değiliz. O anda sınırlar kayboldu. Hepimiz sadece insandık, evrende yeni bir bölüme bakıyorduk. Evren hayal ettiğimizden daha gizemli ve daha harikaydı. Mars konuşmuştu. Ve biz dinledik. Mars'taki yaşam nedir? Küçük yeşil adamlar değil, çok daha uzaylı ve güzel bir şey. Bilim insanları onlara litotroflar adını verdiler. Kaya yiyenler. Mars kayalarının derinliklerinde yaşayıp sert yüzeyden korunuyorlar. Onlar ekstremofiller. Bizim yok olacağımız yerlerde gelişiyorlar. Genetik kodları bizimkinden farklı. Gerçek bir ikinci başlangıç. Bu parlayan filamentler, ışık ve kimyasal sinyallerle iletişim kuran geniş, birbirine bağlı bir ağ oluşturuyor. Onlar bireysel değil, gezegen çapında bir süper organizma. Kaya ve ışığın kolektif bilinci. Metabolizmaları yavaş, ışık titreşimleri saatler, yüzyıllar boyunca ortaya çıkan bir Jeotermal ısı ve eser miktarda suyla hayatta kalıyorlar. Enerji için mineralleri tüketiyorlar. Litotroflar yaşamın kendisini yeniden tanımlıyor. Karbon bazlı değil, güneş ışığına bağımlı değil, ancak yaşamın hayal edilemez şekillerde adapte olduğunun kanıtı. Varlıkları, biyoloji tanımımızı genişletmemizi zorluyor. Evren hayal ettiğimizden daha tuhaf. Litotroflar, yeni bir yaşam hikayesinin ilk bölümü ve bu hikaye daha yeni başladı. Mars'ta yaşamın doğrulanmasıyla birlikte derin bir soru ortaya çıkıyor. Akraba mıyız? Yaşam Dünya ile Mars arasında mı seyahat etti, yoksa her iki dünyada da bağımsız olarak mı ortaya çıktı? Panspermia teorisi, yaşamın asteroidler üzerinde otostop çekerek Güneş sistemindeki gezegenlere tohum ekebileceğini öne sürüyor. Eğer doğruysa, hepimiz Marslı olabiliriz veya Mars yaşamı bizim uzak kuzenimiz olabilir. Ya da belki de litotroflar bizimle ilgisi olmayan gerçek bir ikinci başlangıçtır. Benzersiz biyolojileri bu olasılığı işaret ediyor. Eğer yaşam bir güneş sisteminde iki kez başladıysa, bu yaşamın kozmik bir tesadüf olmadığı anlamına gelir. Evrenin temel bir özelliğidir. Koşullar uygun olduğu her yerde yaşam ortaya çıkacaktır. Kozmos yaşamla dolu olabilir. Bu keşif bilimden daha fazlası, insanlık için bir dönüm noktası. Artık yalnız değiliz, yaşayan bir evrenin parçasıyız. Felsefemiz, sanatımız ve bilimimiz dönüşecek. Astrobiyoloji artık bir gerçeklik, inovasyonu ve yeni teknolojileri yönlendiriyor. Mars yaşamını anlama arayışı bizi birleştirecek, ortak evimizi hatırlatacak. Ama aynı zamanda sorumluluk da getiriyor. Mars yaşamını korumalı, kirlenmeyi önlemeli ve dikkatli koruyucular olarak hareket etmeliyiz. Etik sorular çok örnekleri dünyaya getirmeli miyiz? Zarar vermeden nasıl inceleyebiliriz? Dünya birlikte karar vermeli. Keşif bize ortak bir amaç, farklılıklarımızın ötesine bakmak için bir neden veriyor. Mars'a baktığımızda canlı bir dünya görüyoruz. Ailemiz büyüdü. Macera artık tüm insanlık için ve beraberinde yeni bir merak ve sorumluluk duygusu geliyor. Litotrofların keşfi son değil, başlangıç. Şimdi Mars'a kendimiz gitmeliyiz. İnsan kaşifler, jeologlar, biyologlar, kimyagerler, Mars yaşamının sırlarını çözmek için makinelerle birlikte çalışacaklar. Kızıl gezegende yaşam alanları, laboratuvarlar ve korunaklı karakollar inşa edeceğiz. Yolculuk zor, tehlikeli ve maliyetli olacak. Ancak bilgi arayışı cesaret gerektirir. Dağlara tırmanır, okyanusları geçeriz. Şimdi ufkumuz başka bir dünya. Keşfetme çağrısı her zamankinden daha güçlü. Fatihler olarak değil, öğrenciler olarak gidiyoruz öğrenmeye, hayran kalmaya ve yıldızlar arasında yerimizi bulmaya hazırız. Evren büyüsünü ortaya çıkardı. İlk kez yalnız olmadığımızı biliyoruz. Mars'taki sessiz parlayan yaşam bizi bekliyor.